Baba 3 vurmuş body'me 7 vurmuş pompalıyla ya.
Be at rest. Scanning ahead.
O neydi abi?
İnceden bir yalan attın ama hani neyse.
Yalan mı?
Don't be spending too many brain cells
Kırıcısınız bu arada.
4.2 deprem olmuş ya. Şimdi gerçekten gideceğim yakında.
Vallahi kırıcısınız ya. Ben bu şartlar altında daha fazla oynayamam.
Bana yalan değil de biraz bal gibi geldi.
Ben bu şartlar altında daha fazla oynayamam.
Niye?
Orada 3 mermim vardı. İkisini boşa sıktım. Bir mermi bıraktım kasıtlı olarak. Adamı görmek için hareket ettim. Gittim, vurdum, HS attım, öldürdüm. Bal dendi.
Scanning ahead.
Ben niye gitmedim ya?
Eyvallah. Ben daha fazla adam vurmam.
Bıçak.
Shock dart. Shock dart.
Ha, smoke içi, smoke içi var, smoke.
Silence.